Merhaba arkadaşlar. Biz bugün renkli sayılar oynuyoruz.
Renkli bardaklardan ne çıkarsa oynayacağız, değil mi Hazal? Şimdi Hazal, ben rengini söyleyerek kaldıracağım. Sen de rengini söyleyerek kaldıracaksın. Altındaki senin olacak.
Ben mavi.
Mavi mi?
Blue.
Blue. Evet, Hazal'a jelibon çıktı.
Yerine koydum ben.
Evet. Peki o koyduğun kutunun adı neydi?
Mavi.
Yani tuvalet şekeri miydi o?
Mavi mavi.
Evet, mavi mavi. Maviyi koyduk buraya.
Benim bu mavi ama.
Evet, bu senin. Doğru diyorsun.
Buna koydum ben.
Şimdi ben mi? Ben mi seçeceğim?
Evet, sen bunu seç.
Bunu mu seçeyim?
Hayır, bu pembişti.
Bunu mu seçeyim? Pembeyi mi seçeyim?
Evet.
Ben pembeyi seçtim.
Pembiş bu. Bu kutu pembiş.
Yani pink.
Evet, pembiş.
Evet, pembeyi o zaman ben kaldırıyorum. Kaldırdığım bana da jelibon ve şeker çıktı. Şimdi sen hangi rengi kaldırdın?
Bunu.
Hangi renk?
Sarıyı.
Yani yellow.
Yellow.
Evet, sen seninkinin yanına koyuyorsun. Ben bunu açtım. Ben de benimkinin yanına koyacağım.
Ya ya.
Al anneciğim. Hadi gel. Şimdi sıra bende. Ben siyahı açıyorum.
Aç.
Yani black. Evet. Hangi rengi açtın? Bir göster, bir dur.
Pembe.
Kırmızıyı açtım.
Kırmızıyı.
Yani red.
Red.
Şimdi ben turuncuyu açıyorum.
Açtıklarımı buraya koyacağım.
Orange. Ben de oraya koyuyorum bak. Yanıma koyuyorum. Hangi rengi açtın Hazal?
Bunu.
Beyaz.
Bunu açık.
Bak, white.
White.
Şunlar.
Bunu açtım.
Hangi renkti o? Bir dakika dur, çok hızlı gidiyorsun. Hangi rengi açtın bir bakayım.
Mor.
Yani?
Purple.
Evet, ben de yeşili açtım. Yani?
Bu benim babam.
Yeşilin İngilizcesi neydi Hazal?
Gri yeşil.
Evet. Evet, çok tatlı oldu. Hazal kutusuna koydu. Ben de kutuma koydum.
Benimkilere dizebilirsiniz bunları.
Şöyle mi dizeyim Hazal?
Hayır, benimkime dizebilirsin.
Nasıl dizmek istiyorsan diz bakalım.
Böyle.
Öyle mi? Çok tatlı oldu ya. Evet. Şimdi renkleri bir de say baştan sona kadar.
Mavi, blue.
Evet.
Sarı.
Evet. Yellow.
Yellow.
Kırmızı.
Kırmızı, red.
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 Beyaz.
Black. Beyaz, black.
White. White.
White. Black, beyaz.
Evet.
Mor, purple.
Evet. Turuncu.
Turuncu.
Orange.
Sen söyleme. Orange, turuncu.
Evet.
Black.
Siyah. Bu neydi?
Yeşil, gri.
Evet. Kahverengi.
Kahverengi.
Brown.
Brown.
Evet. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.